Varlığı qul Xwedê, tu nûra kî Xizirê kal. Varlığı qul Xwedê, tu nûra kî Xizirê kal. Gencê kal no vîta davên, tu nûra kî Xizirê kal.
Evet. İşte çar anasır ateş var, su var, toprak var, hava var. Hızır çar anasırın doğada, maddede, canda tecelli etmesidir. Hızır çar anasırdır. Hızır çar anasırın buluşmasıdır. Ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır. Carımıza sen yetişesin. Darda zorda kalanların, zulüm altında olanların, esaret altında olanların, açların, yoksulların, kimsesizlerin, işsizlerin carına sen yetişesin ya Hızır. Erenler canlar, yarenler, yoldaşlar, heval canlar. Hızır ayındayız. Hızır ayında Alevi toplumu, tabi Alevilerde Kürt Aleviler, Türkmen Aleviler, Arap Aleviler, Roman Aleviler Hızır ayında erkanlar yaparlar. Nedir bu erkanlar? Hızır orucu tutulur, Hızır lokması yapılır, Hızır cemi yapılır. Üç temel erkan var. Tabi Hızır'ın anlamını iyi bilmek lazım. Hızır anlam itibariyle yeşil demek. Arapça yeşil, yeşillik demek ve Hızır ile Hıdır aynı anlamdadır. Arapça D ve Z söyleniş biçiminden kaynaklı olarak Hızır ve Hıdır aynı anlamdadır. Yani Hıdır da Hızır demektir. Şimdi eskiden toplumda insanlarımız yılı ikiye bölmüşlerdi. Bu kadar sistematik bir takvim yoktu. 8 Kasım'la 6 Haziran arasına Hızır denir. 6 Mayıs, affedersiniz, 8 Haziran'la 6 Mayıs arasına Hızır denir. 6 Mayıs'la 8 Haziran arasına da Kasım denirdi. Şimdi Hızır ayında ne olur? Bakın, Hızır ayında, Hızır aylarında daha doğrusu tarla tapan sürülmüş, hasat yapılmış, yazdaki o harıl harıl çalışma bir anlamda dinginliğe ulaşmış ve aslında ibadet dönemi başlamıştır. Ve aynı zamanda yani 8 Kasım'la 6 Mayıs arasında da doğanın rahminde yaşam yeniden yeşerecektir.
Doğanın rahmindeki yaşamın yeşerdiği sürece Hızır diyoruz zaten. Ve bu arada 8 Kasım, 10 Kasım, 15 Kasım arasında önceki dönemlerde koç katımı olurdu. Bu koç katımı bolluk bereket olsun diye dualarla, ritüellerle yapılır. Çok önemli bir süreçti. Çünkü sağlıklı kuzular olsun, bereket olsun, bolluk olsun, yani hayvandan kaynaklı geçime dayalı bir şey olduğu için zaten iki tür geçim kaynağı vardı. Hayvanla ve tarımla geçim kaynağı. Bunun için ikisi için de törenler yapılır, dualar yapılır, ibadetler yapılır idi. Ve Kuzey Yarımküre'de ekinokslar vardır. Ekinoks sözcük anlamıyla denk gün, eşit gün anlamına gelir Latince'de ekinoks. Birinci ekinoks 23 Eylül'dedir, ikinci ekinoks da 21 Mart'tadır, yani Nevroz'da. Bunun dışında da en uzun gece ve en uzun gün vardır. En uzun gece 21 Mart'ta, biz buna Şebi Yelda diyoruz. En uzun gün de 21 Haziran'dadır. 21 Aralık'taki en uzun gece ile 30 Ocak arasındaki geçen süreye biz zemheri diyoruz. Çille, yani 40 sözcüğünden geliyor. Çile, çille, Kürtçe, Farsça 40 sözcüğünden geliyor. Bu süre içerisinde de doğa dardadır, zordadır ve doğanın rahminde tohum vardır ama doğada yaşam neredeyse ölgünleşmiş, durağanlaşmış, yaşam yok gibidir. Ama birdenbire yaşam fışkıracak işinden. Dedi ki 21 Mart'la 30 Ocak arası zemheri, büyük çille, birinci çille. 30 Ocak'la 20 Şubat arası da ikinci çille. İşte Hızır erkanı ikinci çile içerisindedir ve 13, 14, 15 Şubat'tadır. Peki yerellere göre farklılık arz ediyor. Mesela bazı yerlerde 10'unda, bazı yerlerde 7'sinde, bazısında 9'unda. Bunun sebebi şudur arkadaşlar. Önceki dönemlerde pirler canları görmeye giderlerdi ve canları, taliplerini görme sürecini zamana yaymak için Hızır erkanında da birkaç günlük farklılaşma, ileri geri alma, takvimi ileri geri alma gibi durum söz konusu oldu. Onun için yerelde bazen takvim farklılığı söz konusu oluyor. Hızır erkanında 3 tane ibadet yapılır dedik. Birincisi oruç, ikincisi lokma, üçüncüsü cem. Ve bu da doğada artık yaşam yeniden başlıyor. Doğa dardan zordan kurtuluyor. Kutlama bir anlamda Hızır'ı imdada, cara çağırma, Hızır'ı yardıma çağırma, bir anlamda da Hızır'la buluşmadır aslında bu. Ve hemen akabinde, Hızır'ın akabinde 19-20 Şubat'ta, 19 Şubat'ı 20 Şubat'a bağlayan gece birinci cemre havaya, 26 Şubat 27 Şubat'a bağlayan gece ikinci cemre suya, 5 Mart'ı 6 Mart'a bağlayan gece üçüncü cemre toprağa düşer. Hava, su, toprak, bir de ateş vardı. Cemre ateş demek zaten. Dolayısıyla dört element yani çar anasır buluşmuş olur. Zaten inancımıza göre çar anasır buluşmadan yaşam olmaz. Çar anasır buluşmadan canlı doğadaki varlık oluşmaz. Dolayısıyla çar anasırın buluşması, birbiriyle tepkimesi sonucu şey oluşur, yaşam oluşur. Ve dikkat ederseniz burada da cemre havaya, suya, toprağa düşüyor. Yani ateş havaya, suya, toprağa düşüyor ve tekrar yaşam belirtileri oluyor. Tohum çatlıyor, ot yeşeriyor, ağaçların dallarına, damarlarına su yürüyor, yapraklar açılmaya başlıyor ve biz bu süreçte Nevroz'a doğru gidiyoruz. Nevroz'da gece ve gündüzün buluştuğu, gece ve gündüzün eşit olduğu bir gün ve Nevroz aslında inancımıza göre kainatın yaratımının, varolumunun tamamlandığı gün. Kainatın Hakk'ın kendisinden var olduğunun, Hakk'ın kendisinin bir tecellisi, yansıması, süduru olduğu, südur kavramını özellikle burada ifade etmek isterim. Olduğu gün kabul ediyor inancımız ve bunun için Nevroz gününe Şah Merdan Ali'nin doğum günü deniyor. Bunu birçok insan anadan doğum günü sanıyor, öyle değil. Kainatın oluştuğu gün, kainattaki güzellik, kainatın balkıması ve yansıması, Şah-ı Merdan Ali'nin veçhesi yani sureti, yani görüngüsü kabul edildiğinden mütevellit o güne Şah-ı Merdan Ali'nin doğum günü, yani kainatın tecelli ettiği, kainatın var olduğu gün. Biz kainata Şah-ı Merdan, kainata hak, kainata cümle mevcudatın tecellisi kavramını yüklüyoruz ve diyoruz ki kainat Hakk'ın kendisidir. Kainat Hak'tan var oldu ve Hak'tan var olan bu kainatın candaki tecellisi olarak da insan var oldu. Bu nedenle birçok ermişimiz, dervişimiz, pirimiz, mürşidimiz, Hallacı Mansur da dahil olmak üzere derler ki insan küçük bir kainat, evrende büyük bir insandır şeklinde söylerler. Yani evrende var olan her şey insanda tecelli ediyor, İnsanda var olan her şey evrende tecelli ediyor gibi. Dolayısıyla bakarsanız burada basit gibi görünen ama aslında diyalektik olan bir ilişki söz konusu. İnsanın evrenle, insanın hakla, insanın toprakla, insanın Hızır'la, Hızır'ın toprakla, insanla karşılıklı bir ilişkisi, bir diyaloğu, birbirini var etme durumu söz konusu. Bu var etme sürecindedir ki darda zorda kalanların ya Hızır demesi aslında Carına, yardımına, darda kalmasına, yoldaşını, yarenini, eşini, dostunu çağırması, onda Hızır'ın tecelli etmesini beklemesidir. Aslında Hızır denilen şey bize çok uzak değil. Şey kavramı belki biraz yersiz oluyor ama Hızır'ın kendisi bize uzak değil. Bizde var olan, çevremizde var olan, doğada, kainatta var olan, belki bir dostumuz, belki akrabamız, belki eşimiz, belki canımız, belki evladımız, belki yarenimiz, belki efendim bütün bunların toplamı. Dolayısıyla Hızır kainattır, Hızır evrendir, Hızır topraktır, Hızır doğadır, Hızır kar tanesidir. Hızır kar tanesinin altında şu anda toprakta saklı bulunan ve hiç düşünmediğimiz ve toprakta kendiliğinden çatlayıp dışarı fışkırmayı bekleyen tohumdur, yeşilliktir, meyvedir, nebatattır. O anlamda Hızır erkanı çok önemli. Hızır erkanı bir devri daimdir, bir döngüdür. Yani doğada yaşamın var olması, bitkinin, nebatatın açması, insanların, canlıların bundan yararlanması, giderek sönümlenmesi, sonbahara doğru gitmesi, ilkbahara doğru gelmesi ve bu mevsimsel devri daimin kendisi Hızır'dır. O nedenle biz diyoruz ki ya Hızır, kainat senden var oldu. Hızır'ın kendisi haktır, Hızır'ın kendisi Şah Merdan'dır, Hızır'ın kendisi insanın tahayyülünde, aklında, duygusunda tanımlamaya çalıştığı ama tanımlamakta zorladığı bu cümle kainatın bütünüdür. Bizim söylediğimiz sadece yerde, toprakta, insanın çevresinde meydana gelen oluşum, meydana gelen dönüşüm, meydana gelen canlanmadır diye ifade edebiliriz. Tabii bunu ifade ederken bir kere daha söyleyelim, diyelim ki zor günler geçiriyoruz, doğrudur. Ekonomik anlamda zor günler, efendim siyasi anlamda zor günler, inançsal anlamda zor günler. Her bir yandan kuşatılmış, her bir yandan darda zorda bırakılmışız. Lakin bizim Hızır'ımız var. Bizim erkanımız var, bizim ibadetimiz var, bizim inancımız var, bizim cesaretimiz var. Biz ya Hızır deriz darda zorda kalınca. Irkçılığa karşı mücadele ederken de, yokluğa, yoksulluğa karşı mücadele ederken de, baskıya, zulüme karşı mücadele, inkara karşı mücadele ederken de, inancımızın, dilimizin, kültürümüzün, tarihimizin inkar edilmesine karşı mücadele ederken de carımıza Hızır yetiş ederiz. O anlamda Yoldaşımızı Hızır bilelim, yoldaşımız bizi Hızır bilsin ve biz de o donanımla, o inançla, o bakış açısıyla sorunları çözmeye çalışalım diyelim. Darda zorda kalanların carına Hızır yetişe, özgürlük, eşitlik, adalet için mücadele edenlerin carına Hızır yetişe ve bu sürecin bahara evrilmesi, bu sürecin özgürlüğe, eşitliğe, adalete evrilmesi noktasında emekleriniz zayi olmaya, daim Hızır bekleye, gözleye, rehberlik ede, öncülük ede, cesaret vere, ya Hızır, ya Hızır, ya Hızır.
Varlığı kul xo de tu nura kî Xizirê kol. Varlığı kul xo de tu nura kî Xizirê kol. Gencê kol no vîta davên tu nura kî Xizirê kol.